Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu enerjinizi emen insanlar var mı? Size gözleriyle böyle nazar ediyorlar mı? Bunlar kim? Harfler de çekeceğiz. Size biraz tarif etmeye de çalışacağım. Hem de nasıl baş edebilirsiniz, nasıl bertaraf edebilirsiniz? Tavsiyeler de bulunacağım sizlere. İki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir kristal kuvars taşım var. İkinci destede de böyle bir limon kuvars taşım var. Birisi bu ilk baştaki kristal kuvarstaki After Tarot, diğeri Before Tarot limon kuvars. İkisi arasında odaklanıp seçin. Ben hemen ikiyi kenara alarak başlıyorum bakalım. Kristal kuvars seçenler. Adalet, Kılıç sekizlisi, şeytan ters ve hava uşağı var. Ee, ve bu insan sizin üstünüze negatif etki yapmış da olabilir. Yani sadece göz, nazar e, değil. Bu insan sizin üstünüze siyah enerji yapmaya çalışmış ve tutmamış olabilir. Ama bakın tutmamış. Burada sakın gidip kendinizi oraya buraya okutturmayın. Saçma sapan şeyler yaptırmayın. Ee, böyle şeylere de inanmayın bence. Ama yapmaya çalışmış. Dönmüş. Kendine de dönmüş bu arada. Onu da söyleyeyim. Çok güzel olmuş. Oh olsun, kendine dönmüş. Ee, bu insan sizi engellemek istiyor. Kısmetinizi kıskanıyor. İşinizi gücünüzü kıskanıyor. Kova, terazi, ikizler. Özellikle de terazi veya oğlak burcuna mensup. Ee, birazcık böyle sizin olan şeylerin sanki siz hakkınızdan fazlasını alıyormuşsunuz gibi görüyor. Yani hani sizin hakkınıza müdahale etmek istiyor açıkçası. Halbuki bu adalet. Yani siz belki çok temiz kalpli bir insansınız ya da çok vericisiniz. Onun karşılığında bu kadar çok şey size bahşediliyor. Ve bu insan şunu düşünüyor. Ya o onun hakkı değil ki. Yani gözü sizde sürekli. Enerjinizi emen e, burada böyle bir insan var. E, çok net sizin böyle önünüzü kapatmaya çalışıyor. Önünüzü kesmeye çalışıyor. Bu mesela iş yerindeyse işle ilgili, aile hayatınızdaysa belki aşkla, kısmetinizle alakalı, belki paranızla alakalı böyle önünüzü kesmeye, set koymaya çalışıyor ama başaramıyor. Sizin etrafınızda da size yardım eden insanlar çok.
Yani sizin seveniniz nazar edenlerden veya kötü gözle bakanlardan ya da böyle negatif enerjililerden çok daha fazla dostunuz, arkadaşınız, seven insanlar, belki partneriniz. Yani bu kişileri aşamıyor zaten, size ulaşamıyor ama etkisi ufak da olsa oluyor, bakarak oluyor. Çok bakarak oluyor. Yani sizi böyle sosyal medyadan takip ediyor, oradan takip ediyor, buradan takip ediyor. Adının içinde P, S, D harfleri olabilir, J harfi olabilir. Olmak zorunda değil. Ee, burada böyle bu insanın şeyi de var. Hani sizinle ilgili dedikoduculuğu da var. Yani etrafa da böyle olur olmadık ama. Hani duyduklarını yayıyor ve genelde de yanlış şeyleri yayıyor. Ee, hani anlamıyor belki ya da yanlış <laughs> anlıyor bazı şeyleri, yanlış yorumluyor. Ee, yanlış haberler gönderiyor etrafa, öyle söyleyeyim. Bu, bu maalesef sizin çevrenizde ve görüşmek zorunda olduğunuz bir insan. Yani ailenizden olabilir, bağınızı kesemediğiniz, koparamadığınız bir insan olabilir, iş yerinizde olabilir. Bu kişiyi siz zaten seziyorsunuz bakın. Sizin sezgileriniz çok kuvvetli üçüncü göz çakrasıyla, hatta bu kişiden negatif enerji aldığınızı söylüyor. Yani çok sevdiğiniz bir insan değil. Hatta zamanında bu insanı engellemiş falan olabilirsiniz size haksızlık ettiğini düşünüp bir konudan ötürü. Evet, burada bu insana siz geri çekil demişsiniz zamanında. Bu insanın negatif enerjisini hissetmişsiniz. Ve bu insan gerçekten de bakın voodoo bebeği çıktı bu kadar kartın içinde. Size negatif bir şeyler de denemiş. Siz kendiniz için en iyi olanı zaten biliyorsunuz. Burada diyor ki size tavsiye, kendinize güvenin, sezgilerinize güvenin. Siz bir insandan negatif enerji alıyorsanız, onun size nazar ettiğini düşünüyorsanız bu kişi o kişi. Kendi kendinize güvenin, bildiğinize güvenin. Siz kendiniz için en iyisini biliyorsunuz diyor. Bir şey yememeye, içmemeye çalışın. Bu bana çok e, dikkatimi çekti kızın elindeki kupa. <laughs> Özellikle de böyle negatif insanlarla birlikte seziyorsanız oturduğunuz bir ortamda yediğinize içtiğinize de dikkat edin. E, hissediyorsunuz bu kişinin kim olduğunu.
Bu insanın çok büyük hayalleri var ve, e, gerçek hayatta sizin onun hayallerini yaşadığınızı düşünüyor. Yani, e, kıskanma ya da çekememe sebebi bu. Nazar etme sebebi bu. E, sürekli gün içinde de siz nasıl yaşıyorsunuz acaba? O da kafasında kuruyor. Gerçekten o kadar iyi mi yaşıyorsunuz? Düşünüyor. Takıntılı birazcık. Siz güvene geçin. Gerçekten bu insan size bir şey yapamayacak. Siz evrene güvenin, seven, sizi seven insanlara güvenin. Kendinize güvenin, sezgilerinize güvenin. O zaman bu insan size hiçbir şey yapamayacak. Bu insan sizden yaşça küçük olabilir. Kumral veya sarışın olabilir. Ama olmak zorunda değil. Siz bu kişiyi düşünüyorsunuz. Hatta çok olgunlaşmadığını düşünüyorsunuz ve, e, endişeleniyorsunuz bu insan için. E, ama çok inatçı bir karakter, çok zor bir yapısı var. E, sizinle de siz zaten engel koymuşsunuz bu insana. Size çok ulaşabilen birisi değil. Çok çocuksu buluyorsunuz. E, ama ara ara sizin aklınıza ya masum olabilir mi gibi bir düşünce de geliyor olabilir ama değil. Değil. Burada bu insanla sizin bir görüşmeniz olabilir, gizli bir görüşmeniz olabilir ya da bu insan sizin, e, gizli görüşmelerinizi başkalarına, sırlarınızı başkalarına aktarıyor olabilir. Dikkat edin. Ya da birisine sizin sırlarınızı bildiğine dair saçma sapan şeyler söyleyebilir. Ama siz bu insanı görmezden geliyorsunuz zaten ve görmezden gelmeye devam edeceksiniz. Bu kişi sizi tatlı dille ikna etmeye çalışabilir. Çok dikkat edin. Yani, e, konuşarak sizden bir şeyler öğrenmeye, başkalarına aktarmaya çalışabilir. Çok dikkat edin. Renkli gözlü olma ihtimali var bu insanın. Nazar da ediyor çünkü. E, renkli gözlü olma ihtimali var. Ve diyor ki burada gerçekten eğer olumlu yönlerden güçlü kalmaya devam edersen, hayatının sorumluluğunu eline alırsan sana hiçbir şey yapamayacak. Yani sen kendi kendini gerçekten sezgilerini kuvvetlendirip bu insanın kim olduğunu bulup hayatından zaten engellemişsin. Engellemeye devam edersen bu insan sana zarar veremez diyor. İsmine bakalım. Z harfi, R harfi, Ç harfi, C harfi ve İ harfini verdi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen gelelim ikiye. Hemen gelelim ikiye. Ay. Heh. Size nazar eden, negatif enerji gönderen insanlar var mı? Varsa bunlar kimler? Neden gönderiyorlar? Hemen bakalım. Evet. İkinci deste Limon Kuvars, hoş geldiniz. Tılsım Prensi, mahkeme, araba, değnek yedilisi var. Var ve bu sizin zaman zaman böyle tartıştığınız, hatta kendi haklılığını size ispat edip kendini size sürekli affettiren falan bir insan. <laughs> Ee, bu insan yengeç veya boğa, başak, oğlak burcu olabilir. Olmak zorunda değil. Ee, çok inatçı, daha çok e, iş, eğitim alanınızda yakınınız olabilir. Yani çok görüştüğünüz, çok yakın ailenizden birisi değil. Ee, sanki böyle iş hayatınız varsa, eğitim hayatınız varsa oradan, ama ev hanımıysanız mesela, e, sizin çevrenizden diyeyim. Bu kişi ile siz inatlaşma dolayısıyla kavga etmişsiniz ve bu kişinin iyi niyetli olduğunu düşünüyorsunuz ama değil. Yani siz bu insanı affediyorsunuz sürekli. Hatta benim iyiliğimi düşünüyordur gibi safça bir düşünceniz var. E, sizin için ay çiçeklerinin bir anlamı olabilir, işaret olabilir. Bu kişinin evinde ay çiçekleri olabilir. Bu kişiyi gördüğünüzde ay çiçeği görecek olabilirsiniz. Dikkat edin. Bu insan size negatif böyle nazar ediyor. Hatta sözleriyle sizi engellemeye çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim, çok nazar etmese bile bu insan daha somutçu bir insan ve öyle hani negatif enerjiyle falan ilgilenmiyor. Direkt sizi yererek, ya işte sen onu yapamazsın, sen şöyle e, beceriksizsin, sen böyle becer-. Ama konuşmaların alt metninde hep bu var. Yani ya sen kendine güveniyor musun ki sen o sınavı kazanabilecek misin ki, ya da sen bu işe girebilir misin ki, ya da sen oraya gidebilir misin ki, İşte böyle konuşuyorsun, ya sen beceremezsin, sen yapamazsın. Hani hep bir böyle sizi küçümseyici, kendini üste çıkarıcı. Ondan sonra da siz yanlış anlarsanız, ay beni yanlış anladın sen hemen, aa ben öyle demek istememiştim ben e, diyor ve siz diyorsunuz ki ya öf iyi niyetliymiş, gene benim hatam, bak affedeyim. Böyle de uyanık bir insan. Yani sizin bunu çok anladığınızı ya da tanıdığınızı sanmıyorum.
Ee, bu insanla daha, daha önce seyahate gitmiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Ama olmak zorunda değil. Bu da ek bilgi. Ee, adının içinde P, C, Ç harfi olabilir. Yine bunlar ek bilgi olmak zorunda değil. Daha önce büyük bir küslüğünüz olmuş, barışmış olabilirsiniz. Böyle bilgiler verdi. Ee, bir de bu insan kendini sizden ileride görüyor olabilir. Eğitim, kariyer konularında, iş konularında, e, sizden ileride gittiğini düşünen bir insan. Öyle söyleyeyim. Yani, e, size şey söylüyor olabilir. Ya ben seni niye kıskanayım ki? Hani belki bir tartıştınız. Şöyle bir söz çıkmış olabilir ağzından. Ben seni niye kıskanayım ki? Hani kendini de ileride gören bir insan. Ticari bir işle uğraşıyor olabilir, ziraatla uğraşıyor olabilir, matematik, e, altın, para, döviz gibi bir işi, ekonomiyle ilgili bir işi olabilir. Olmak zorunda değil. Tarımla uğraşıyor olabilir. Olmak zorunda değil. Nakliye işiyle uğraşıyor olabilir. Olmak zorunda değil. Ek bilgi. Hakimlik, avukatlık, yargıçlık, adli bir işle uğraşıyor olabilir. Ee, sizi böyle şaşırtacak derecede hatta bazen ya işte sen onu yapamazsın, sen bunu yapamazsın dedikten sonra da hani ya öf sen de beni yanlış anladın ama diye böyle af diliyor falan olabilir. Çok enteresan da bir yapısı var. Sizin maddi başarılarınızı özellikle kıskanıyor. Yani ben bunu daha çok iş çevrenizden bir insan gibi algıladım. İş ya da eğitim hayatınızda, yani aldığınız puanı, işte giydiğiniz kıyafeti, ne bileyim, e, taktığınız takıyı, yani böyle üzerinizdeki maddi şeylerle alakalı bir çekememezlik durumu var. Her an tetikte bu insan sizi kolluyor. Sizin aranızda böyle fikir ayrılıklarının çok olduğu, aslında çok tartıştığınız bir insan. Yani aranızda gergin enerjiler var ama görüşüyorsunuz da. Bu insanla ilgili daha önce aranızda engelleme, engel kaldırma gibi bir durum gerçekleşmiş olabilir. Bu insan kendini daha bir şeyler yapacak ama engelli hissediyor. Yani ya da size ulaşamıyor, alanı yok. Hani sadece iş yerinde görüşüyorsunuz, okulda görüşüyorsunuz. Hani devamı yok. O yüzden daha fazlasını da yapamıyor. Ama sizin kalp çakranızı çok etkiliyor. Yani negatif enerjiyi direkt size kalp çakrasına gönderiyor ya da ilişkilerinizi bozuyor, öyle söyleyeyim. Hani siz kendinizi o kadar yetersiz hissediyorsunuz ki bu durum sizin ilişkilerinizi etkiliyor olabilir. Özgüveninizi düşürüyor olabilir. Dikkat edin.
Evet, bu insan çok varlıklı bir insan ya da durumu sizden çok çok iyi bir insan. Ee, ve böyle hani çok onurlu, saygın bir kişiliği, karakteri var. Ee, saçları uzun olabilir, bir hanımefendi gibi veriyor bunları pek çoğunuz için. Bir erkek olma ihtimali de var ya da birden çok kişi bunlar, öyle söyleyeyim. Yani bir tanesi hanımefendi, bir tanesi beyefendi. Özellikle de hanımefendi olanın saçları sarı gibi ya da bal köpüğü, açık kumral gibi bir renk. Uzun saç dalgalı veriyor. Zaman zaman topluyor, zaman zaman açık kullanıyor olabilir. Evet, siz bu insanla iletişimi kesmiyorsunuz. Ara ara tartışmalar oluyor. Bu insan yine hamle yapıyor, yine geliyor, yine konuşuyorsunuz, yine tartışma çıkıyor. Ee, bu insan böyle kendi çevresinde çok tanınmış, saygınlığı olan bir insan. Ama dileklerinde nedense sizi çekememek var. Yani sizde olan şeylere de ilgi duymak var. Kendinizi bu insandan korumanız gerekiyor. Özellikle de etrafınızı şifa ışığından bir kozanın kuşattığını düşünerek kendini sert veya korkuya dayalı enerjilerden koru diyor. Aura koruması yapabilirsiniz. Meditasyon veya frekans yazarsanız YouTube'a çıkar. Bir de kendinizi şifa ışığı balonunun içine almış hayal edebilirsiniz. Şimdi bu kartın bir anlamı da o. Eğer negatif enerji hissediyorsanız, yani insanlar sizinle tartışıyor, rekabet ediyor ya da ürkütücü bir ortamda kaldınız. Şimdi mesela kendinizi bir ışık kalkanının, ışık balonunun içinde hayal edeceksiniz gözünüzü kapatıp ve ışığın rengini anlamına göre seçeceksiniz. Mesela mavi iletişim ve açıklığın artması için, yeşil şifa ve sağlığın korunması için, pembe kaygısızlık ve aşkla ilgili konularda, mor ruhsal koruma, yani böyle psikik saldırılar, negatif etkiler, nazar için, beyaz da genel koruma. Beyaz veya mor kullanabilirsiniz mesela bu insana karşı. Kendinizi bu ışığın içinde hayal edin ve, e, hatta böyle katman katman da hayal edebilirsiniz. Hani hem bir, bir önce, önce böyle maviyle başlayıp sonra mor ve beyaza dönen bir renk de hayal edebilirsiniz. İletişim, ruhsal koruma, genel koruma anlamında. Bunun sizi koruma süresi yaklaşık on iki saat. Ama çok, e, hararetli tartışma gibi çok negatif etkilerin altında kalındığı durumlarda bunun süresi kısalır. O yüzden daha sık hayal edebilirsiniz kendinizi bu şekilde. Bu da kendi bir koruma yöntemidir. Ben bunu çok uyguluyorum. Çok işe yarıyor, etkili, sağlam bir korumadır ama geçicidir. Dediğim gibi vakti var. Bunu yapabilirsiniz bu insanın yanındayken. <laughs> Ve, e, Evet, bu insan e, da bir bağımlılık olabilir. Buradan tanıyabilirsiniz. Alkol kullanıyor olabilir, bir işine bağımlı olabilir, iş, işkolik olabilir mesela. Ya da işte, e, madde bağımlılığı ya da bir insana çok bağımlı olabilir. Eşine, sevgilisine, partnerine. E, bu insan size de çok bağımlı enerjisel anlamda. Sürekli sizi takip ediyor, görüşmek istiyor, konuşmak istiyor. Öyle bir insan. Ve sizi zehirliyor, sonra da panzehir uyguluyor. Yani size böyle bir laflar atıyor, sonra da özür dileyip arındırıp sizi barışmaya falan çalışıyor. Bu insan, e, sizi kendinden biraz üstte görüyor sanki. Halbuki kendisi çok tanınmış ya da çok, e, şöyle söyleyeyim, yani çok çevresi tarafından saygı duyulan, sevilen biri olabilir. İlla ünlü olmak zorunda değil ama çevresi tanıyor ve seviyor olabilir. Ee, bu insan yakın zamanda bir rahatsızlanmış ve, e, iyileşmiş olabilir. Oradan da tanıyabilirsiniz. Ee, bir de bu insanın gerçekten hani şeyi var, hani bağımlılığı var. Sizin kendinizi bu insandan arındırmanız lazım. Yani bununla illa görüşmek istiyorsanız mutlaka bu kişiyle görüştükten sonra arınma meditasyonları yapın. Çünkü enerjisi çok negatif. Erkekse de bu kişi böyle kısa koyu renk saçlı, böyle siyah gibi ya da işte koyu kumral gibi saçları var. Boyu da uzun, bacakları da kalın. <laughs> Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Aa, pardon, isim harfleri çekmeyi unuttuk. Bir dakika, sakın gitmeyin. Bir dakika. Sakın gitmeyin, sakın gitmeyin. T, E, Ç, I. Son bir tane daha. Bu neymiş? C. Evet. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.